Mehmet Bey günaydın.
Günaydın hocam.
Nasılsın?
Teşekkür ederim.
İyi misin?
Allah razı olsun.
Nasıl ağrıların sızıların geçti mi?
Güzel geçti, Allah razı olsun.
İyi, ayağa kalkıyorsun.
Evet.
Destek cihazla yürüyorsun, yürütecinle.
Aynen öyle. Evet.
Var mı bir sıkıntın?
Sıkıntı yok. Allah razı olsun.
İyi, geçmiş olsun.
Sizlerin sayesinde ayaktayız. Allah razı olsun.
Hastamız Mehmet Bey, elli sekiz yaşında erkek hasta. on yedi Haziran tarihinde yüksekten düşmeyle acil servisimize başvurdu. Yapılan tetkik ve muayene sonucunda halk arasında leğen kemiği olarak bilinen pelvis kemiğini oluşturan iki eklemde çıkık olduğu saptandı. Aynı zamanda kürek kemiği olarak bilinen sol skapula kemiğinde bir kırığı vardı. Multidisipliner bir değerlendirme sonucunda hastamızın yoğun bakım şartlarında takibi kararlaştırıldı. Ardından üç günlük bir yoğun bakım takibinden sonra genel durumu düzelince hastamızı yirmi Haziran iki bin yirmi beş tarihinde ameliyata aldık. Ameliyatta e, pelvis kemiği dediğimiz leğen kemiğindeki iki çıkıktan birisi kapalı yöntemle, diğeri açık yöntemle halk arasında platin olarak bilinen e, implant dediğimiz malzemeler kullanarak yerine oturtuldu. Yaklaşık iki saat süren bir e, ameliyat e, oldu. Ameliyat başarıyla sonlandırıldı. Tabii bu ameliyat zor bir ameliyat. Bölgemizdeki devlet hastaneleri içerisinde ve iki bin on sekizden beri hizmet veren Manisa Şehir Hastanesi'nde ilk defa gerçekleştirildi. Tabii niye ilk defa gerçekleştirildi? Bunun tabii birkaç sebebi var. Birincisi özellikle çok zor bir ameliyat, zor bir cerrahi teknik. İkincisi de bu konuda hakim, bilgi ve deneyime sahip uzman hekim sayısı oldukça az. Biz kliniğimizde ben ve uzman arkadaşım Oğuzhan Çetin Aslan'la birlikte bu konuda bilgi ve deneyime sahip olduğumuz için artık bu ameliyatları hastanemizde yapmaya başladık. Tabii bu ameliyatlar zor ameliyatlar olduğu için cerrahi ekip kadar anestezi ekibinin iyi olması, ameliyatta kullanılan malzemelerin, ameliyat masalarının iyi olması da en az cerrahi ekibin bilgi deneyimi kadar gerekli. Bu ameliyatlar eğer gerçekleştirilmezse cerrahi gerektiren kırıklar, hastalar yatağa bağımlı hale gelebilmekte, desteksiz tek başına normal yürüyebildiği şekilde yürüyebilmeleri de oldukça zor hale gelebilmektedir. O yüzden biz hastamızı ameliyat kararı almıştık ve ameliyattan sonra ikinci günde hastamızı yürüteçleriyle ayağa kaldırmaya başladık. Şu an kendisi tek başına yürüteç veya değnek kullanarak ayağa kalkıp yürüyebiliyor ve temel ihtiyaçlarını karşılayabiliyor. Yaklaşık bir altı hafta kadar hastamız destekler yardımıyla ayağa kalkacak. Daha sonrasında iyileşme tamamlandığında yavaş yavaş desteklerden de kurtulacağız. Tabii aynı zamanda kürek kemiği dediğimiz skapula kemiğinde de bir kırık vardı. Bu hastamızda o kemiği ameliyatsız tedavi etmeye karar verdik. Bir altı hafta kadar kaynama süresi var. Daha sonra sol kolunda rahat şekilde kullanabilecek. Ee, ama bu skapula ameliyatları da dediğimiz e, leğen kemiği e, yaralanmaları gibi zorlu ameliyatlar. E, cerrahi teknik olarak ve e, bunu bilen ekip e, uzman sayısı da az.
Kürek kemiği kırıklarını da hastanemize yapıyoruz. Bir yıldan az bir sürede yaklaşık yedi kürek kemiği kırığı da yaptık. Hastalarımızı başarılı tedavi ettik. Bir yıldan az bir sürede leğen kemiği dediğimiz pelvis kırıkları, kalça yuvası dediğimiz asetabulum kırıkları, kürek kemiği dediğimiz skapula kırıklarını hastanemize tedavi etmeye başladık. Ee, tabii bundan sonra da imkanlarımızın e, el verdiği ölçüde bu tip zorlu yaralanmalara başvuran hastalarımıza hastalarımızı tedavi etmeye devam edeceğiz. E, bu da hem bölgemize hem Manisa'mıza hem şehir hastanesine e, bir değer olarak e, oluşmaya devam edecek.
Evet.
Yüksekten düştüm ben zaten. Ondan sonra komşular telefon açmış, ambulans gelmiş, beni almış getirmişler buraya. Ee, tabii ki ayaklarımdan, ayaklarımı hissetmiyordum. Çekemiyordum, nefes alamıyordum. Ondan sonra hocama getirmişler. Hocam da Allah razı olsun bu ameliyatı yapmış. İyi başarılı bir ameliyat yapmış. Ona teşekkür ediyorum.
Şu an bir ağrınız sızınız var mı?
Şu anda yok. Allah razı olsun. Hepinize teşekkür ediyorum.